Merhaba arkadaşlar. Dolar endeksi güncel analizi için karşınızdayım. Şimdi dolar endeksinde önceki e, analizlerimde kırılan bir ending channel'ımız vardı. Sonrasında tekrar bir düşüşünü gerçekleştirmişti ve destek bölgesine tutunup burada bir çift dip formasyonunu yapmıştı. Aynı zamanda bakın beyaz alçalan takoz kırdığı andan itibaren ben yükselişlerini e, yükselişe başlayacağını, beklentimin o yönde olduğundan bahsetmiştim. E, çizdiğim dirençleri teker teker kırıp üstüne e, çıktı. Şu an geldiği direnç bölgesi aynı zamanda düşen impulsun, yani bu hareketin elli retracement seviyesini gördü arkadaşlar. altmış bir nokta sekiz yani yüz üç seviyesi, yüz üç rakamı arkadaşlar şu an önümüzdeki en önemli seviye olarak görünmekte. Çünkü altmış bir nokta sekiz retracement seviyesi tepki vereceğini düşünüyorum. Fakat beklentim hala e, dolar endeksinin yukarı yönlü hareketine devam etmesi şeklinde. E, çünkü burada destek bölgesinde çift dip yaparak buradan gücünü topladı ve yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Şimdi önümüzdeki en önemli direnç bölgelerinden biri de bakın burası. Yani yüz beş, hemen fiyat etiketini de atalım şöyle. Şuraya atalım. yüz beş seksen üç diyebiliriz. Bu seviyeye kadar yükselişin gelmesi e, gayet e, olabilir e, görüyorum arkadaşlar. Çünkü e, güzel bir e, hacimli hareketle yukarı yönlü hareketine başladı. Zaten formasyonlarda bunu gösteriyordu. Şimdi tabii ki daha küçük zaman dilimlerinde ufak düzeltmeler yapacaktır. Bu günlük bir e, grafikteyim şu an. Şimdi bu bölge üstünde tutunduğu sürece altmış bir nokta sekiz görecektir. altmış bir nokta sekizden bir tepki alabilir. Tekrar e, kırdığı des, e, dirençleri e, test etmek isteyebilir. Bunu da unutmamak lazım. Fakat günlük grafikte yönümüzün e, yukarı olduğunu düşünüyorum. dört saatlik grafiğe bakalım.
Şimdi dört saatlik grafiğimizde bakın küçük düzeltmelerle yoluna devam eden bir dolar endeksimiz var. Şimdi elli seviyesinin üstüne çıktı, tutundu görünüyor. Bu bölgelerden bir düzeltme yaptıktan sonra yüz üç seviyesine kadar hareketine devam edebilir arkadaşlar. Burada Fibonacci seviyelerini takip edebiliriz. Önemli direnç seviyelerini e, takip edebiliriz geri çekilmelerde. Özellikle bu direnç seviyesi bizim için artık destek görevi görecektir çekilmelerde. Şimdi Fibonacci seviyelerine bakacak olursak çok e, derin düzeltmelerde yapmadığını görüyoruz şu an. Bakın buradaki harekete, hatta buradan da çekebiliriz, onu da çekeriz birazdan. Buradaki harekete e, bir şu Fibonacci'yi kaldıralım biraz, ah, bozuluyor. otuz sekiz nokta ikinin bu bölge olduğunu görmekteyim ben. Yani yüz üç seviyesi olduğunu görmekteyim. yüz üç sıfır yedi seviyesi olduğunu görüyoruz. Buraya kadar bir düşüşün gelmesi gayet normal bir düzeltme içinde arkadaşlar. Şu küçük harekete H dörtte bakacak olursak şu an otuz sekiz nokta iki düzeltme seviyesine iğnesini bıraktığını görüyoruz. Ama şu dalganın daha etkili olacağını düşünüyorum ben. Bu bölgeye bir fiyat etiketi atalım. Evet. yüz üç sıfır sekiz bölgesine kadar bir düşüşten sonra tekrar yukarıya yoluna devam edebilir arkadaşlar. Ee, büyük bir düzeltmeye girecek olursa tabii ki o zaman buradaki çıkış hareketinin Fibonacci seviyelerine bakarız. Ama şu an güçlü bir e, yükseliş trendinde girdiği için hacimli bakın mumlarla yukarı yukarı hareketlerini devam ettiriyor. O yüzden düzeltmelerini küçük küçük yapıyor. Ona göre e, takip edebiliriz. Eğer e, bu direnç bölgesinin üstünde e, hareketine devam edecek olursa, ki burası büyük resimde biliyorsunuz elli Fibonacci seviyesiydi. Burası da e, altmış bir nokta sekiz seviyesiydi. Şimdi eğer yükselişine devam ederse tabii ki ilk hedefinin yüz üç seksen altı olduğunu düşünüyorum. Fibonacci e, seviyesinden dolayı. Bu şekilde takip edebiliriz arkadaşlar işlemlerimizde dolar endeksini, ama e, asıl genel e, yönün şu an yukarı döndüğünü e, söylemek lazım. Çünkü bu bölgede ben özellikle bu bölgede tutunduğu sürece yönünü tekrar yukarıya çevireceğini üstüne basa basa söylemiştim arkadaşlar. Özellikle bu direnç bölgesi de kırıldıktan sonra, üstüne kapanışlar geldikten sonra yukarıya devamını söylemiştim. Bakın kırıldı, hacimli bir mumla kapı, kırıldıktan sonra gelip bu bölgeyi test etti ve yukarı çıkmaya devam ediyor.
Yönümüz yukarı görünüyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.